Bugün sizlerle Geometry Ultra diye oynuyoruz. Şimdi başlayalım. Sistem moddan ben bir oynadım, kazandım. Sizlerle beraber oynayacağım. Bekle, çok kısa. Heh, evet, bir düzeldi. Ama like atmayı unutmayın. Şarj azıcık. Böyle bildirimler geldi mi çok gıcık kapıyorum. Reklam. Baba. Bekle. Ben ne yapacağım? Böyle ya. Evet babam benim. Böyle oynayacaksın. Heh. Başla başla. Hop. Güzel. Baba kasma baba. Ka baba kasma baba. Ya. Bütün de tam pro oynayacağım. Ya. Ya. Ya oyun. Bak. Sen ne yapıyorsun oğlum? Kafayı yedi arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar. Böyle basılı tutayım. Yok ya, olmuyor olmuyor. Olmuyor.
Geri zekalı.
Olmuyor. Tövbe estağfurullah. Ne olmuyor ya? Kardeşim ben çıldıracağım. Şu an, şu an kendi kendine çalışmıyor, çalışmıyor, çalış. Ya. Hey siz abone oldunuz mu? Like atın, abone olun. Şimdi ben başlıyorum. Daha başlamadan öldüm. Bir şey diyordum ama. Olmadığınız like'larınızı alırım. Abi. Bir daha yapamazsam o şey yapacağım illa. Yapacağım, başaracağız. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş dedim.
Niye internet geliyor? Ya ben internet açık değil. Bilmiyorum abi, vallahi her zaman böyle geliyor. Kaç dakika oldu video? Bakayım da. İlla kısa olmayacak diye bir şey yok. Değil mi? Neyse boşver. Biz yaparız baba. Nerede oğlum? Kardeşim internet yok diye açmıyorum ya. Ne oynasak başka? Başka oyun yok diye ben bunu illa oynayacağım. Şunu bir silsem. Heh. Şuraya gitti. Heh. Tekrar gelelim arkadaşlar, özür dilerim. Biraz normal yapalım. O son anda. Yine başladı diye kasmaya yüzde yüz olabilir. Yapı yapmayı koymam lazım. Babacım bak. Bir şey olmaz baba. Hadi yes, yes. Ya oğlum ya. Oğlum kasma bak kardeşim, bak kasma kasma bak. Ben sana her şeyde diyorum. Kasma babacım bak kasma. Yapamıyorum, çok zor abi. Arkadaşlar videoyu burada duraklatacağım. Eğer böyle yapamazsam adamım. Yok abi otuz iki oldu. Arkadaşlar bu videoyu kesiyorum ve bay bay. Yok şu videoyu kapatayım ben. Neden reklam alıyorsun kardeşim?